İnsanın gençliği aynen böyle bir toprağa ekilen çekirdek, biliyor musun? Gençliğini bir kayısı çekirdeği gibi düşün Ahmet, olur mu? Aldım elime bir kayısı çekirdeği. Siz yer misiniz kayısı çekirdeği kurutup? Biz yeriz. Maraşlılar, Malatyalılar bilir. Şimdi ben o kayısı çekirdeğini kırsam içinden bir lezzet çıkar mı? Çıkar. Kaç saniye götürür beni? <laughs> beş saniye, on saniye. Kırdım çekirdeği ya. Dedim ki maddi lezzet alacağım arkadaş. Ben program program uğraşamam. Kırdım çekirdeği, beş saniye on saniye lezzeti aldım. on saniye sonra yememiş gibi. Peki aynı kayısı çekirdeğini toprağa eksem, büyüse ağaç olsa, o meyvelerin de çekirdeklerini alsam yeniden eksem, binler dönüm kayısı bahçem olur. Vallahi cennetle dünya yanında şu anlattığım hiçbir şey ya. Hiçbir şey. Hiç kıyas bile kabul etmiyor. Yani ö, ne nasıl örnek verdin ya, bir çekirdek binlerce dönüm kayısı. Hiçbir şey örnek vermedim. Veremedim. Bizim gençliğimizin o kayısı çekirdeğinden farkı yok. Buyur. Allah selahiyet vermiş. İstersen al çat çat diye kır. on yıl. Orada harca, burada harca. Dünyaya sat kendini. Yok işleri büyüteceğim diye kendini kandır. Başka noktalarda kandır. Haramlara gir. Gayrimeşru işlere gir. Buyur gir. İstersen de gençliğine ek. Musab bin Ümeyr'le ikiz villada komşuluk yaşa inşallah.